Merhaba sevgili Oğlak Burçları, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Dolayısıyla bu yorumları istediğiniz bir 7 gün niyet veya soru için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç o kadar fark etmez. İstediğiniz burcunuzda dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler değişebilir bildiğiniz gibi. Dedikten sonra bakalım Oğlakların bu haftaki konusu nedir? Bu hafta konumuz ilişkiler. <laughs> <clears throat> Şimdi Singer of Connection kartı çıktı. Şu an tamam, bunun zaten bir bağlantı, bir ilişkiler, bağlanmalarla alakalı bir kart olduğunu biliyoruz ama Singer konu şeyine, kelimesine gözüm çok takıldı. Sanki hayatınızdaki bir takım ilişkiler ya da belki spesifik olarak bir ilişki, nasıl desem, çok konuşuluyor. Belki çok göz önünde ya da siz üzerine konuşuyorsunuz, belki siz diğerleriyle konuşuyorsunuz. Bir singer, yani nasıl anlatsam bunu? Cik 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 kuşlar öter ya. Öyle bir şey görüyorum aslında. Öyle bir şey duyuyorum. Sürekli bir kuşlar ötüyor sanki bu konuda. Dolayısıyla belki bir takım haberler alıyorsunuz, belki bir takım şeyler öğreniyorsunuz ilişkinizle alakalı ya da dediğim gibi hayatınızdaki bir takım ilişkilerle alakalı. İlla romantik olmak zorunda değil. Bir bilgi akışı, bir akış var orada. Yani önemli olan bu. Önemli olan ilişkinin kendisi değil de ilişki üzerine ya da ilişki etrafında bir akış var, bir bilgi akışı var sanki. Bir konuşmalar, olayı sürekli bir masaya yatırmalar, sanki böyle bir akış gerçekleşiyormuş gibi gözüküyor. Fakat şuradaki Tabayra kartından benim gördüğüm Tabayra of Waters. Bakın burada da diğerleri var. İşte sanki işte bu diğerleri bir konuşuyorlar, bilgi getiriyorlar, bir şeyler söylüyorlar, bir şeyler yapıyorlar, bilmem ne, hani öyle bir şey var. İlla negatif bir şey söylüyorlarmış gibi de hissetmiyorum, onu söyleyeyim. Ya da amaçlarının, niyetlerinin kötü olduğunu da düşünmüyorum. Ama konu ne olursa olsun, ne söylerlerse söylesinler ya da ne söylemiyorlarsa söylemesinler fark etmez bu ilişkiye dair. Sanki sizin kendi içinize bakmaya cesaret etmeniz gerekiyormuş gibi gözüküyor. Singer of Courage kartı çıkmış. Courage. Courage. Konuşamadım. <laughs> Neyse. Cesaret kartı, yani içinize bakmaya cesaret etmeniz gerekiyormuş gibi gözüküyor bu konuyla alakalı. Çünkü esas doğru orada. Yani Bu biri hakkında, biriyle olan ilişkiniz hakkında ya da ilişkide olduğunuz biri hakkında size gelen negatif haberler de olabilir. Ya da negatif değerlendirmeler de olabilir. Bunun gerçekten doğru olup olmadığını anlamak için de sanıyorum içinize bakmanız gerekiyor. İyi bir şey de olabilir. Çok güzel şeyler de söyleniyor olabilir. Bunun da keza doğru olup olmadığını anlamak için sanki gene içinize bakmanız gerekiyor. Çünkü nasıl desem, içten içe biliriz ya. Hani insanların böyle bir takım halleri ortaya çıkar. İyi veya kötü fark etmez. Çıktığı an insan bazen kendi kendine şey der. Hiç şaşırmadım. Yani o an bunu duymak üzdü belki beni ama ya da sevindirdi fark etmez. Ama hiç şaşırmadım ben. İçten içe fark ettim ki onu duyunca fark ederiz. Şey deriz yani. Fark ettim ki içten içe ben bunu hep zaten biliyormuşum. Görmemeyi seçmişim. Ya da farkına varamamışım. Yani bilincimle farkına varamamışım. Dediğim gibi ister iyi bir şey olsun ister kötü bir şey. Şimdi ortaya çıktığı için bunun gerçek olduğunu ben de kabul edebiliyorum. Ama içten içe şimdiye kadar hep zaten biliyormuşum. Biraz öyle bir durum var. Şimdi bu ilişki durumu. Şuraya kart açmak istiyorum. Şimdi şöyle, bu ilişkiyle alakalı hakikaten size bir yerlerden haber geliyor olabilir. Çünkü ilişkinin tarafları olarak şu an görüşmediğiniz veya konuşmadığınız gibi bir şey gözüküyor. Yani çok nasıl desem çok birlikte ve temasta gibi değilsiniz ve etrafınızda bakın gene insanlar var hepinizin. Yani sizin de onun da ona bakan bilmem ne. Sizin daha çok sanki o daha bir ayrı noktada duruyor gibi bir şey var. Dolayısıyla burada bir bilgi akışı bir yerlerden sağlanıyor olabilir bir biçimde. Dediğim gibi ya üzerine tartışma tadında ya bu kişiyle alakalı size bir takım bilgiler getiriyorlar. Getirilen bilgiler çok da hoş, çok da iyi durmuyor. Daha çok belki aranızdaki ilişkinin ya da karşınızdaki kişinin zafiyetleri, kusurları, problemleri, toparlanamayan belki yerleri, belki biraz depresif bilgi alıyor olabilirsiniz. Fakat ortada şöyle bir şey var. Sizin bölümünüzün altına Silvanus kartı çıktı. Bu bir gerçeğin ortaya çıkışı kartıdır. Çünkü burada bir maske çıkarılır gördüğünüz gibi. Dolayısıyla gerçek açığa çıkar. İnsanlar size ne söylerlerse söylesinler. Eğer sizin kafanızda bu insan veya bu insanla olan ilişkiniz üzerine diyeyim, siz kendiniz kendi perspektifinizi değiştirmediğiniz ve gerçeği görmediğiniz sürece iyi bir şeyler de söylense, kötü bir şeyler de söylense çok fark etmeyecekmiş gibi duruyor.
Yani burada belki o yüzden içe, hatta burada içe bakmak yok. Bu içe bakmak sizin aslında bu tarottan alacağınız mesaj. Burada şöyle bir şey var. Sanki birileri size bir şeyler söylüyor. Ama siz gene de kendi hissettiklerinize bakıyorsunuz sanki. Bir dakika, doğru okumamışım az önce. Teyit geldi şu an. <laughs> Düzeltme aldım resmen. Burada bir su akışı var gördüğünüz gibi. Su biliyorsunuz tarotta bizler için genelde duyguları temsil eder. Yani sanki kim ne derse desin siz gene günün sonunda duygunuza bakıyor gibisiniz. Fakat sizin sıranızın altında bir gerçeğin açığa çıkması, maskenin çıkarılması var. Yani duygusal olarak gördüğünüze değil de gerçeğin kendisine bakmanız gerekiyormuş gibi bir durum var. Öyle söyleyeyim. Burada doğru bir karar verebilmek için. Geleceğiniz bu konuyla alakalı, bu ilişkiyle alakalı iki yöne düşüyor gözüküyor. Bu bir Fairies of the Future kartı var. Öncelikle ondan başlayayım. Bu bir geleceğin aslında çok da belirli olmadığına yönelik bir karttır. İyi manada ama. Yani geleceği çünkü bizim eylemlerimiz belirler. Dolayısıyla burada iki yöne bakan, iki geleceğin, iki olası geleceğin kokusunu alan, sezgisini alan iki tane peri vardır. Biri bu taraftan, biri bu taraftan alır. Yani iki farklı noktadan yolun çatallanması gibi düşünün. Bu bana göre her zaman için bir yolun çatallanması kartıdır. Yani yol ikiye ayrılmak üzere ya sağdan ya soldan gitmekle alakalı bir karar vereceksiniz. Karar şöyle gözüküyor. Ya Glenn Cooner kartı çıkmış. Glenn Cooner bu destede Delusion kartı. Yani kendi kendimizi ya da ya kendi kendimizi kandırdığımız ya da insanların bizi kandırdığı yerler. Yani gerçeği görmemekle alakalı bir şey. Ya da Lady of the Harvest kartı çıkmış. Bu da bir bitiş kartı. Yani hasat zamanı. Artık alınacak alındı, verilecek verildi. Konuyu kapatıyoruz deme zamanı. Bu bir Ekim-Kasım dönemi kartı çünkü. Ekim-Kasım'da bilirsiniz mevsim kapanır. Mevsim ölüm döngüsüne girer artık. Biter. Dolayısıyla ya bitirirsiniz ya da bir yerde kendinizi kandırmaya devam edersiniz gibi böyle sert lö falan <laughs> tadında bir açılım oluyor. Neden ya? Tadım kaçtı. Zaten çok tadım yoktu. Yorumları geciktirmemden anlamışsınızdır. Bir de böyle şeyler görünce gerçekten canım sıkılıyor. Yani olay şurada şu. Bilhassa burada gerçeklik kartı, Glenn Cooner yani yanılsama kartı, duygulara bakmak kartı, diğerlerinin getirdiği bir takım bilgi akışları ve üzerine bir de cesaret kartı çıkınca ben şu dörtlüyle gerçekten çok da söylenebilecek bir şey göremiyorum. Burada önemli olanın ilişkiye devam etmek veya etmemek olduğunu da zannetmiyorum. Burada sanırım olay gerçeği görmekle alakalı. Ve biraz açıkça söylemek gerekirse Bu ilişkinin gerçeği Gloominess Doom kartıymış gibi duruyor. Şimdi Gloominess Doom kartı biraz tribal enfeksiyon bir kart. Biraz aşağılık kompleksleriyle alakalı bir kart. Biraz yetersizlikle alakalı bir kart. Biraz insanın en low hali ile alakalı. Ama öfkeyle, mesela öfke de bir aşağı frekans ya da nefret de bir aşağı frekans. Dolandırıcılık falan da bir aşağı frekans. Bu böyle bir aşağı frekans değil. Bu keder, acı, değersizlik, hani yetersizlik, küçüğüm daha çok küçüğüm şarkısı Sezen Aksu'nun <laughs> resmen yani hani onu da yapamamışım, bunu da yapamamışım, bunu da becerememişim kahretmesin falan. Dolayısıyla ilişkinin güdük kalması aslında ilişkinin gerçeği gibi görüyorum. Yani güdük kalmış ve güdük kalacakmış gibi duruyor. Hani doğru bir temel üzerinden yükselmemiş, kendini büyütememiş, geliştirememiş ve güdük kalmış gibi duruyor. Sanırım görmeniz gereken, daha doğrusu size bu hafta insanların belki getirdikleri haberlerle, bilgilerle ifade etmeye çalıştığı şey sürekli bu olacak. Belki de. Ve dediğim gibi önünüzde iki seçenek var. Ya kendi duygularınıza baktığınız yerden, ama ben onu öyle görmüyorum. Benim gözüme o öyle gözükmüyor. Ben onu farklı görüyorum der devam edersiniz. Ya da gerçeği görürsünüz. Gerçek gözlükler, yani daha doğrusu gözünüzdeki gözlükleri, ayarları yapılmış dürbünleri çıkarıp gerçeğe bakarsınız. O zaman zaten göreceğiniz şey konunun kapandığı. Belli bir noktaya gelip artık bu konunun kapandığı olacakmış gibi duruyor sevgili Oğlak Burçları. Haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.